E, dünyada yaşanan bir virüsten dolayı iş yerlerimiz geçici süreliğine kapatılmıştı. on bir Mayıs itibariyle tekrar e, iş yerlerimiz açılmıştı ama bazı e, işlemlerimiz tekrar kısıtlaması devam ediyordu. Berber, kuaför ve güzellik salonları camiasında. E, dün itibariyle yedinci ayın yirmisi iki bin yirmi itibariyle e, bakanlığımızın yayınladığı genelgede erkek berberlerimizde e, jilet ve sakal tıraşı e, serbest oldu. Güzellik salonlarımızda da bayan kuaförlerimizde de makyaj, kalıcı makyaj ve cilt bakımı yasağı kalktı artık. Bundan sonra e, tüm hemşerilerimizin, Malatyalıların e, berber, kuaför ve güzellik salonlarına gidip bu işlemleri rahat bir şekilde yapabilirler. E, salonlarımızı e, valilik tarafından e, denetleme ekibi denetliyor. E, işte ilçeleri kaymakamlıklar denetliyor. Biz de oda olarak bir ekip oluşturmuşuz. Berber ve kuaför güzellik salonları camiasını e, denetliyoruz. E,